Bazı kararlar aldım Celal.
Biliyorum. Söylemiştin. Yine de niye bu hazırlık?
Hayır, öyle kararlar değil. Bazı yanlış kararlar almıştım ve fikrim değişti diyelim.
Neymiş o değişen fikirlerin Mahur? Söyle artık.
Hemen mi duymak istiyorsun?
Olabildiğince hızlı olursa sevinirim.
Celal.
Ha.
Ne oldu sana? Niye bu kadar telaşlısın?
Buraya geliyorlar.
Kim geliyor?
Savaşın adamları.
Nasıl, niye?
Niye olabilir sence, bir düşün bakalım. Beni öldürmek için. Ben ölmeden rahatlamayacaklar. O yüzden çıkmamız lazım buradan. Haydi.
Celal bekle. Dur. Bak ben kaçmaktan çok yoruldum artık. O yüzden söyleyeceğimi söylemeden hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam, söyle o zaman.
Evet. Sonsuza dek evet.
Değil mi? Orada kal. Arkamdan tut. Gel. Çabuk. Buradan çıkmamız lazım. Burada kalamayız. Takip et beni.
Celal dur. Dur.
Bayan delirdin mi? Delik deşik edecekler bizi burada.
Umurumda bile değil. Hatta hiç korkmuyorum.
Sonunda sen de delirdin değil mi?
Celal, bana bir söz ver. Buradan çıktığımızda hemen evleneceğiz, tamam mı?
Hemen mi?
Hemen. Yıldırım nikahı.
Tamam. Söz. Maraşlı sözü.
Anlaştık.
Haydi gel arkamdan.
Kemerinden mi tutuyorum?
Unutmamışsın. Haydi. Sen burada kal.